İnek babamın telefonunu ver kıracaksın. İnek babamın telefonunu ver kıracaksın. Kırıldı. Ne yaptın sen inek? Gelme, gelme. Baba! Baba, baba. İnek geliyor kaçın baba, baba. Kaçın. Kapa, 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 kapa. İnek geliyor kaçın. İnek geliyor kaçın. İnek geliyor baba. Baba. Baba, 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 baba.
Melisa ne oldu? Ne oldu ya?
Baba, inek geliyor.
Ne oldu? Sakin ol, nefes al. İnek mi geliyor?
Senin telefonunu kırdı.
Ne? Bir saniye. Oh!
Baba, bak.
Aa, dur. Ha bu ne? Melisa bu ne?
Baba inek kırdı.
Melisa bu nasıl bir kırış şekli? Ne olmuş buna?
Baba inek ağzıyla aldı, aldı onu, ben de almaya çalışırken kırıldı.
Ya Allah'ım benim telefona bakın. Ya Melisa ya. Ne yaptın? Bu çalışır mı?
Aa.
Çalışır mı? Hiç çalışacak gibi de durmuyor.
Baba bakar mısın yamulmuş.
Ya Melisa ne yapıyorsun ya? İneğin ağzına niye telefonu verdin? İneğe telefon verilir mi?
Baba vermedim ki o aldı. Ben oyun oynuyordum.
Bir dakika dur. Bir şey diyeceğim. Senin telefon nerede?
İneğin ağzında.
İneğin ağzında mı?
Buraya geliyor baba.
İnek buraya mı geliyor?
Evet.
Ne diyorsun sen?
Kapıyı açık unuttum.
Ya ne diyorsun?
Baba, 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 baba,
Allah'ım ya. O Nisa geldi. O Nisa geldi. Ne oldu Nisa? Ne oldu Nisa? Evet. Nisa ne oldu? Ne oldu Nisa? Ne oldu Nisa? Nisa ne oldu? Çatlayacağım. Nisa çatlayacağım. Ne oldu?
baba, baba içeri inek girdi.
Nisa ne oldu? İçeri.
İnek.
Melisa inek mi?
Baba içeri inek girdi.
İçeri inek girdi diyor.
E biz biliyorduk.
Neyi biliyorduk?
Ne?
İçeri inek girdi diyor.
Baba girdi.
Melisa İçeri girmiş içeri. Nisa, Nisa nerede gördün ineği?
Baba koridorda gördüm.
Koridorda.
Baba koridordaysa buraya doğru yaklaşıyor demektir.
Melisa hazır mısın? Ne bileyim ben şu an var ya belki kapının önünde. Ne yapacağız? Alacağız. Ağzından telefonunu alacağız.
Baba nasıl alacağız? Seninkini kırdı ya, ben almaya çalıştım.
Ya benimkini... Tamam benimkini kırdı. Seninkini alacağız. Belki sağlamdır. Nisa gidiyoruz.
Baba.
Nisa sen kenarda kal. Çekil bakayım kapıyı açacağım. Melisa hazır mısın?
Tamam.
Telefon alacağız. Nisa telefon almaya gidiyoruz.
Onu da kırmasın ya.
Yürü. Üç. Evet, bir, iki, üç dedim kapıyı açıyoruz.
İki.
Bir, iki, üç.
Üç.
Aç kapıyı. Melisa aç kapıyı. Ha burada yok bir şey. Ve burada bir şey yok.
Baba ben bakıyorum, gelin.
Hadi bakalım yürüyün. O inek. Dur. Nerede?
Baba bak gel bakalım.
Bakacağız bakacağız.
Baba gel.
Almamız lazım.
Baba.
Melisa'nın telefonu.
Bak kapı kapalı.
Onu kurtaralım bari. Ne kapalı?
Kapı kapı. Kapı.
Kapı mı? Allah kapı.
Baba yine kapıyı mı kapatmış?
Ne bileyim ben kuyruğu falan mı değdi acaba? Burada yok Melisa.
Anam.
Dur. Anam ses nereden geliyor?
Ha, televizyon mu açık?
Baba içeride mi yoksa?
Televizyondan mı geliyor?
Televizyon kapalı.
Televizyon kapalıydı. Ee, televizyon izleyen de yok. Ses, ses nereden geliyor?
Baba içeri bakalım.
İçeriden geliyor.
Baba salondan geliyor.
Olabilir. Yürü. Alacağım o telefonu, bırakmam.
Baba bakalım mı?
Onun ağzında değil. Neresinde olursa olsun o telefonu alacağım Melisa.
Ee, baba.
Vallahi alacağım. Biraz batmıştır, kirlenmiştir ama yine de kullanırız Melisa. Niye öyle diyorsun?
Ay baba ya.
Ya ikinci el mi ikinci el kullanırız Melisa. Ne atacağım mı çöpe?
Ee,
Telefon bir ineğin ağzında diye telefon bırakıp gidecek halim yok. İstediği kadar möylesin. Biraz sileriz temizleriz o kadar.
baba kafese girmeyi nasıl becermiş bu?
Ne kafesi ya?
Kafese girmiş.
Aa, sizin hapse mi girmiş?
Evet.
Aa, senin telefon nerede?
Baba orada.
Orada mı?
Evet.
Süpersin. Alalım hadi yürü.
Hiç sanmıyorum ama deneyelim.
Ya ne demek sanmıyorum, bırakmam o telefonu ona.
Baba orada.
Orada mı?
Bak.
Dur bakacağım.
Eğilelim.
Eğil. Nerede?
Baba oradaydı.
E biz niye eğildik? Yürü alacağız o telefonu.
Baba möylüyor, saklan saklan.
Oo, nasıl böyle ya?
Baba.
Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir mö ya?
<laughs>
Aç mıdır nedir? Melisa git marul getir, marul.
Ma marul mu?
Marul, maydanoz, rokotu ne bulursan git. Yeşillik yani.
Tamam.
Anlamadın mı? Lahana lahana.
Tamam tamam.
Havuç ne bulursan git.
Tamam.
Yeşillik, ot, ot bir sürü.
Tamam.
Taze getir taze.
Tamam.
Alacağız alacağız. Yürü çabuk ol, daha burada duruyorsun.
Tamam.
Lan inek telefonu yedi. Melisa neredesin? Melisa neredesin?
Baba geldim.
Oo geldin mi?
Bunu buldum.
Bu ne?
Ispanak.
Ispanak mı?
Ha.
Temel reis mi bu? Ispanağı ne yapsın? Aa neyse, belki yeşillik yer belki.
Bu yeşillik değil de ıspanak.
Ne bu? Ispanak olsun ya, neyse Temel reis sever ama belki bu inek de sever.
Ha. Bence bunu.
Hazır mıyız? İçeri giriyoruz.
Ha.
Hadi o telefonu alacağım Melisa, bırakmam ona. Bu telefona ne kadar para verdik biliyor musun? Bir, iki, üç dedim mi koşuyoruz. Önüne koşalım. Sen yanına geç, ben de karşısına dikileceğim, tamam mı? Bir, iki, üç, koş Melisa.
Baba burası gelmiş buraya.
Bilmiyorum ki nasıl girdi bu buraya ya, nasıl sığmış? Bir dakika, bu buraya girmiş, kendi kilitlenmiş. Aa girmiş, çıkamıyor Melisa.
Aa, baba telefon yerinde.
Çıkamıyor, bu orada kalmış. Aa telefon önünde. Dur elimi uzatacağım, bekle. Melisa onu alacağım.
Baba elini ısırmasın.
Yok be. Melisa şimdi alacağım telefonu.
Baba.
Oo o neydi ya? Ne yaptı bu ya?
Biliyor.
Möylüyor. Nasıl möyledi?
Baba nereden biliyor?
Ne bileyim, elimi uzattım möyledi. Görüyor bu. Görmez mi? Gözleri var Melisa ya.
Ee, görür aklıma.
Vallahi ya şaşırttın beni de şaşırtıyorsun. Şaşkın. Gözleri var baksana şuna. Görür tabii. Elimi uzatınca möylüyor. Aa Melisa aklıma fikir geldi. Kafası orada ya. O kafasının oraya bu ıspanakları koyacaksın önüne.
Ha anladım.
Arkasına koyma. Senden tarafa koyarsan görmez. Şuradan arkadan sessizce git. Çaktırmadan şu ıspanakları ver ona, tamam mı? Yakaladın mı ıspanakları?
Baba
Tamam, yerdekileri de al. Tamam şimdi koltuğun öbür tarafından dolanacaksın. Arkasından önüne atacaksın. Ben de bu sırada telefonu çekeceğim oradan. Hadi. Hadi Melisa. O telefon. Aa Melisa telefon sağlam.
baba kuyruğu var.
Aa yok yok Melisa telefon sağlam duruyor. Telefon sağlam. Alalım.
Aa!
O çekil çekil çekil. Aman nasıl kızdı ya. Aa, çok kızıyor bu.
Ee, beni yiyecek.
Yok be bir şey yapmaz bu. Hadi bilmiyorum ki bir şey yapar mı?
Baba devam ediyorum.
Tamam hadi.
Hadi bırakıver şu önüne. Hadi Melisa. Aa, geçiyorsun Melisa, görmüyor seni.
Aa.
Hadi görmeyecek. Koy oraya. Koy oraya, ben buradan telefonu çekeceğim. Melisa oraya bırak. Aynen. Aynen Melisa oraya bırak. Evet bırak. Bırak tam zamanı. Ha bırak. Oo. Hadi gör şunu inek kardeş. Hadi inek kardeş. Hadi ye şunu.
Ye ye ye.
Ya yesene, niye yemiyorsun?
Ha, dikkatini de mi çekmemiş?
Ne bileyim ben, yesene şunu hadi. Hadi al.
Hadi ye.
Ya dönmedi ya. O tarafa bir dönse var ya, bir görse.
Baba almaya çalışsana telefonu.
Melisa, Melisa döndüğü zaman telefonu çekeceksin. Bekle dur.
Tamam.
Dur bekle. Dur bekle.
Alayım mı?
Hadi. Melisa, Melisa döndüğü zaman telefonu çek. Hadi inek kardeş, bir sürü taze yeşillik koydum oraya. Yesene ya.
Gerek taptaze taptaze.
Hadi.
Başka
Melisa telefonu görebiliyor musun? Telefon sağlam mı?
Evet sağlam.
Sağlam mı? Tamam süpersin.
Evet.
Hadi inek kardeş, şu marulu maydanozu ye artık. Neydi ya onun adı? Melisa neydi?
Şey, ıspanak ıspanak.
Ispanak. Hadi ıspanağını ye bak, taze. Dün pazardan aldım. Yesene, beğenmedim acaba?
Hatta dün değil bugün.
Evet bugün sabah mı aldık? Ne zaman aldık? Ne bileyim, her neyse unuttuk. Şu telefonu alsaydık bir hayırlısıyla. Hadi inek kardeş dön. Dön. Hadi ya dönsen artık. Yesene şu ıspanağı. Neden yemiyorsun şu ıspanağı? Bak güzel bir ineksin. Tatlı ineksin. Tatlı, çok tatlı bir ineksin. Oo, kulaklarını kapat. Melisa ne mi ölüyorsun?
Ya baba tam alıyordum ya.
Çok mu ölüyor bu ya? Çok gürültülü mü ölüyor? Allah'ım yarabbim. Melisa ne yapıyor bu? Yemiyor ya.
Baba yemiyor.
Niye yemiyor bu?
Değil mi?
Beğenmedi mi acaba? Ispanağı mı beğenmedi? Öbürünü kırdın zaten. Ne kadar masraf açtın.
Evet.
Melisa ben bu ineği satacağım. Telefon parası yapacağım gerisine.
Ha, telefon kaçı?
Aynen ya, ne bileyim ben. Bu herhalde bir yedi sekiz bin eder mi?
Hmm.
Biz de ona telefon alırız kendimize.
Ee,
Hadi inek kardeş şu ıspanağı ye. Hadi uzat elini. Hadi süpersin.
elim acıyor.
Hadi Melisa yetişeceksin. Az kaldı. Melisa az kaldı. Hadi az kaldı. Hadi az kaldı. Evet dokun bakayım. Dokun bir.
Aa!
Aa, dokundun işte. Yetiştir, alsana. Oh ne oldu?
Baba oluyor.
Hadi. Hadi al. Al tuttun. Tuttun Melisa. Az kaldı. Tuttun işte, çek.
Baba.
Melisa. Melisa çek.
Ha.
Oh, aldın mı?
Ah, çalışıyor mu?
Çalışıyor mu? Sağlam mı?
Çalışıyor.
Çalışıyor mu? O kapat kapat kulağını kapat.
Ay.
Kapat kulağını kapat.
Baba bunu satalım gitsin ya.
Oh, sağır etti bizi ya. Sağır etti bu bizi. Yeter inek kardeş, ne yapıyorsun? Ne verdiysek yemiyorsun. Hiçbir şey beğenmiyorsun ya.
Yani.
Bu ne arkadaş, nedir senden çektiğimiz?
Bak ye şunları işte ya, telefon yiyecek.
Evet yani. Melisa ne yapacağız bu ineği?
Satalım.
Satalım, doğru söylüyorsun. Gel gidelim buna müşteri bulalım. Satalım parasını da gidip telefon alalım.
İnek satıyoruz diye bağırırız artık.
Yani artık yapacak bir şey yok. Bunun fotoğrafını çekelim.
Ha.
Götürür gösteririz. Beğenen olursa satarız.
Çiftçilere gösteririz ya.
Aynen çiftçi arkadaşlara falan sorarız. İsteyen olursa da satarız, parasını alırız. Gideriz bugün de telefon alırız. Hadi yürü gidiyoruz.
Ha.
Melisa ne oldu?
Baba geliyor mu, arkadan bakıyordum ya.
Ha anladım. Neyse telefon sağlam mı?
Evet tamam bak.
Bravo. Harikasın. Harikasın Melisa.
Çak.
Bravo. Telefonu kurtardık. Hadi gidelim şu ineğe müşteri bulalım.
Evet.
Satalım, parasıyla da telefon alırız.
Hadi gidelim. Evet telefon alırız.
Aynen. Telefonu sana mı alacağız, bana mı?
Sana herhalde benim var ya.
Ha aynen doğru. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.